iki bin yedi model Dacia Logan aracımız bir beş dizel İstanbul'dan geldi hız sabitleyici uygulaması için. Hızını sabitledik. Abimizi yolcu edeceğiz. Şimdi kısa bir tanıtım yapalım. Universal kumandamız şu şekilde kruz, e, anahtarımız var. Hem hız sabitleyici sistemi hem de sürüş modları olan bir sistem var içinde. Yani sürüş modları Eco mod, Spor mod ve arabanın kendi modu olmak üzere üç tane modu var. E, spor mod adı üzerinde <clears throat> arabayı sportif, spor kullanmak isteyenler için, agresif kullanmak isteyenler için, atik kullanmak isteyenler için bir sürüş modu. Birazcık daha gaz tepkimesini iyileştirdiği için, e, kalkışları biraz daha serileştiriyor. Eco mod da tam tersi, arabayı hantallaştırıyor. Bunun geçişlerini şuradan yapıyoruz. Şöyle şuradaki düğmeye basılı tuttuğumuzda L E D üç kez yanarsa Eco mod, bir kere daha basıyoruz. Bir kere yanarsa arabanın kendi modu, iki kez yanarsa spor mod. Şu an araba birazcık daha atik olarak kalkacak. E, sürüş modları bu şekilde. E, hız sabitleyici sistemi de otuz ile yüz seksen kilometre arasında istediğimiz bir hıza sabitleyebiliriz. İstediğimiz hıza setleyebiliriz. Frene basınca iptal olur. Yine koldan şuradaki düğmeye basarsak mod düğmesine sistem yine iptal olur. Hız sabitleyici güzel bir sistem. Türkiye'de belki bu araba şu an tek de olabilir hız sabitlemesi olan Dacia olarak. E, gaz pedalı elektronik olan bütün arabalara yapıyoruz. Şimdi yol testi yapalım. Şimdi araba spor modda, yani çok çabuk devirleniyor. Şöyle gösterebilirsek, yani devir saatinden de belki anlaşılır. Şu an kırk, yani dört bin beş bin devirlere aniden geliyor araç. Tabii bunu aracı süren daha iyi anlar aradaki farkı. Yani bu hız sabitleyici sistemi, e, bu araçlarda, e, bu sürüş modlarıyla birlikte yapılıyor. Hani tek başına hız sabitleyici olmuyor ama bu da güzel, işe yarar bir özellik. Eco modda da kışın karlı buzlu yollarda Eco'ya aldığınızda araba kayıp gitmez ve birazcık daha güvenli bir sürüş sağlayabilir. Şimdi hız sabitleyicimizi gösterelim. Şu an ben arabayı gaz pedalıyla hızlandırıyorum. Hızımız otuzun üstünde olduğunda çalışır demiştik. Şu an uygun hızdayız. Evet, setledim. Ayağımı gazdan çektim. Şurada da devreye girince kolumuzun üstünde yeşil ışık yanıyor ama onu pek gösteremeyeceğim sanırım. Ama sorun yok, devrede. Bakın, gaz pedalına dokunmuyoruz. Hızımız da görüldüğü üzere elli beş civarında bir hıza sabit. Yine sistemden artırabiliyoruz, yani koldan. Her basışımız ikişer kilometre olarak artış gösterir. Bu şekilde sorunsuz, herhangi bir arıza ışığı vesaire yakmaz. Ee, uzun yolculuklarda birebir bir özellik. Çok güzel bir özellik. Abimize hayırlı uğurlu olsun.